Musti abinin hesabında önce victor olacağız. Daha sonrasında Victor'la birlikte destansı emojiler yapacağız. 3 deyince emoji yapak. 1, 2, 3.
Ben ne dedim? Ben ne dedim? Bu Mehmet Uğur. Ben ne dedim?
Lan Mehmet doğru. Emülatörleri de insan. Senin bu oynadığı oyuna hakkın var kadar emülatörleri de hakkı var lan, niye atıyorsun?
Amına koyacağım ya.
Ne yapsam ben odadan atmazlar.
Ne yap? Firavun çıkarsan seni odadan atmazlar ama.
Harbi mi? Siz şimdi atar mısınız ben odadan?
Ananı
Ne oldu la?
Abi.
Böyle yaparsam atmazlar mı?
Abi.
Hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Musti abinin hesabında önce victor olacağız. Daha sonrasında Victor'la birlikte destansı emojiler yapacağız. Hangi emojiler? Bildiğiniz gibi birbirinden güzel emojiler var. Şu an victor değiliz ama birazdan victor olacağız. Victor olduğumuz şekilde lobilere girdikten sonra önce bizi ezecekler, bir şeyler yapacaklar. Ama daha sonra destansı emoji yaptıktan sonra kafalarına sıkacağız. Videoyu geçmeden önce like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Ben bu hesabı Victor'a çevireyim. Tamamen şu lobisini vesaire hepsini düzenleyeyim. Ondan sonra karşınızda olacağım.
5 minutes later.
Hesap şu an tamamen boş bir victor. Az önce nasıldı hesap, şimdi nasıl? Az önce 100 bin liraydı, şu an 5 lira. Hatta çöp beleş verse almam bu hesabı. Arkadaşlar hazırsanız lobi trollerimiz başlasın. Ama siz de o sırada like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kardeş siz fakirlerle oynuyorsunuz mu?
Oynarız da bir dakika.
La işte bu. Lan oyun.
Sıçarım bacağına, sabahtan beri beni odadan atıyorlar Victor'um diye ya.
Pezevenkler ya, ben de victor seveyim.
Sen adamsın kardeş.
Hatta biz de victor olalım.
Oğlum la hepimiz victor olak mı? Siz var ya Allah'ıma adamsınız ha.
Ya sen YouTuber'sın kesin ya.
Yok la victor ol la victor ol. Ne YouTuber, ağzına tükürdüm, victor olsana. Hadi hep beraber emoji yapak 3 deyince.
Şunu yapıyoruz değil mi?
Hangisi?
He, öpücük atak, hepimiz öpücük atak.
Hangisi?
3 deyince emoji yapak. 1, 2, öpücük atacağız. 3.
Ben ne dedim? Ben ne dedim? Bu Mehmet Uğur. Ben ne dedim?
Lan ne Mehmet doğru.
Ya Mehmet Uğur'sun çok belli.
Reis adamsın ya.
Bilim. Heh, arkadaşlık atın bari kabul et.
<laughs> Ya bu troll güzelmiş ha. Herkes benim için victor olsun diyeceğim. Herkes victor olduktan sonra öpücük atacağız diyeceğim emojiyle. Daha sonra ben destansı emoji yapacağım. Güzel. Şey ya. Siz Victor'larla oynuyor musunuz?
Oynuyor.
Genel olarak beni Victor'um diye odadan atıyorlar, oynamıyorlar da ben. Ha. Ananı sikeyim. Bak şu an çok sinirlendim. Çok tilt oldum ha şu an. Ananı avradım. Mortere vurup kırarım ha. Selamünaleyküm.
Victor Baba bir şekil ya.
Ne yapayım bre? Senin adın ne keke? Lobike giriyoruz ke. Küçke şekil yapıyoruz ke.
Tamam ki.
Tamam ke.
Devam.
Victor'a böyle ufak böyle tuzlamalar yapmamız lazım Victor'a. Böyle ufak ufak bahsettiğim şey buydu. Selamünaleyküm.
Emülatör kovuni kapsas.
Niye kovin beni? Kovma, niye kovin? Ne var? Emülatörler de insan. Senin bu oynadığı oyuna hakkın var kadar emülatörler de hakkı var lan, niye atıyorsun?
Amına koyacağım ya.
Selamünaleyküm.
1, 2,
2, 3.
Aleykümselam.
<laughs> Çocuklar beni emojili bir şekilde odadan attı oğlum, çok iyiydi lan. Lan çok iyiydi, Allah belamı versin, çok iyiydi. 1 2 3 yaptı, odadan attılar benim. P***ler hiç zoruma da gitmedi. Tuhaf bir şey şekilde yani. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm.
Ares reis. O ne lan?
Ne lan?
Kardeş o ne lan? Kuzgun mu?
Yok.
Ana oğlum bu da güzelmiş ha, tatlışmış. Benim elbisem de aslında, ben bunu takmıyorum. Benim elbisem de bu aslında kanka.
Vay vay vay.
Aynen, ben onu yapacağını biliyordum zaten.
Yok yok. Sıkıntı yok.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Ay
Buna benzer bir hesabım var zaten benim, biliyor musun? O da ban yedi.
Geçmiş olsun kardeş ya. Niye ban yedi?
Niye mi ban yedi? Config yüzünden ya.
Kim yüzünden?
Config.
He, config.
Hı hı. Bir tane arkadaşa verdim. Ben çalışıyorum dedim, al bununla görev falan yap. Verdim. Config'le yapıyordu.
O da config mi kullanmış?
10 yıllık ban yedi.
He, geçmiş olsun kanka ya. Oğlum normalde benim bildiğim kadarıyla o config, yani config olarak yazılıyor. Çocuk config config dediği için ben en başta coffin anladım. Daha sonra config anladım. Dedim coffin'in bu çocukla ne işi var falan yaptım.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Selam aleyküm. Ananın nikah. 5 tane oda, 10 tane oda üst üste ben odadan atarım ya. Onu da üst üste odadan attı ya.
Amına koyacağım ya.
Selam aleyküm.
Bugün o kadar çok hile geldi ki.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım vallahi çıldıracağım ha. Selam aleyküm la.
Hello my friend.
Hello my friend, ne haber?
I am good, you?
I am the good, iyidir çok şükür. Sen nasıl good?
Where are you from?
I am from her yer. Sen nere?
Wow.
Yes yes. I am zengin zengin.
Her yer.
I am zengin rich her şey. I am.
Amına koyayım oğlum. Türkiye'de yaşıyorsun, zenginlik mi oluyor? Wow, wow, wow.
Where are you from? Where are you from?
Abi.
Selam aleyküm.
Allah. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ya kardeş sıçacağım. Atmayın artık odadan. Herkes odadan atıyor ya. Oğlum niye odadan atıyorsunuz? Emülatörüm diye ya. Siz atacağınız mı? Atacaksanız söyleyin, ben kendi gururumdan çıkarım ya. Ananız.
Ya yeter ha. Vallahi herkes odadan atıyor. Vallahi odaya girme şekli bu çok güzel oldu ha. La vallahi yeter, sıçacağım ha. Herkes odadan atıyor ya. Niye odadan atıyorsunuz oğlum hepiniz ya?
Musti sakin ol. Önce kafandaki at kafasını çıkar.
Çıkarıyorum. Özür dilerim. Sakin ol.
<laughs>
Çıkardım. Komik değil mi? Çok komik. Aa, sende de mi var o?
Komik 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 komik.
Hadi. Hadi emoji kapıştırak.
<laughs>
Hadi.
Musti.
Hakkı.
Musti.
Hakkı.
Musti.
Hakkı.
Eline vereyim mi lan?
Kardeş göbeğinden geçerse ver de yetişmezse göndürür sokarım.
Eline vereyim mi? Göbeğimin altında bulabilirsen sana bir mucize çıkar.
Tamam işte o göbekten bana gelmezse döndürür sokarım, haberin olsun.
Amına kodum seni. Şu işleri bir bırakın ya. Bir salın bizi ama. Vallahi bir salın bizi. Yemin.
Saldım la seni. Hadi gir. <laughs> Adamı var ya dünyadan soğuttum.
Ya.
Selam aleyküm. En büyük Malatya Spor.
İnşallah. Eyvallah. Küfür edenler değillerdir inşallah. Arkadaşlar küfürlü konuşmuyorsunuzdur inşallah.
Yok kardeş bizde tövbe bismillah.
Yok kanka ne ki?
Ya şurada gerçekten küfür eden biri olursa korum ona göre.
Evet Nur.
Kendini.
<laughs> Hak ettim, tamam, hak ettim, hak ettim. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Kardeş çok gerginim. Şey takımlı işte, bunu atan kimse ağzına sıçayım. 100 tane odaya katıldım.
Ananı satayım YouTuber Deniz Toman'ın arkadaşı. Kur'an çarpsın Deniz Toman'ın arkadaşı.
O kim?
Deniz Toman'ın arkadaşı.
O kim?
Yemin ederim Deniz Toman'ın arkadaşı.
O kim oğlum, o kim, o kim? Lan 50 tane odaya girdim, tamam mı?
Ya. Senin reset vardı.
50 tane odaya girdim. 50'si de oyundan attı.
Abi bir dakika bir dakika.
Odadan attı.
He.
Selam aleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Kardeş siz de odadan
Abi.
Abi rica etsem popülerlik atın.
atacak mısınız?
Hayır abi atmayın.
Abi bir şey değil. Yok abi bir şey diyeceğim.
Tüküreceğim bacağına.
Kafaya çıkar.
Abi
50 tane odaya girdim, 50'si de odadan atıyor kardeş ya. Bir tane düzgün insan evladı yok mu ya?
abi abi biz düz
Abi senin o kafayı görünce tabi atarlar.
Ne yapsam ben odadan atmazlar?
Ne yapsan?
kanka cinsiyetini değiştir atmazlar.
Çıkarıp Firavun çıkarsan seni odadan atmazlar abi.
Harbi mi? Siz şimdi atar mısınız ben odadan?
Aa, <laughs>
Ananı
Ne oldu la?
abi
Ananı
Böyle yaparsam atmazlar mı?
abi abi biz seni attık mı abi?
Abi biz seni atmadık ki.
Biz seni atmadık ki.
Yo işte diğerleri atar mı diyorum.
Biz de kıyafetin abi zaten
Taktik alıyorum la.
Atmazlar abi.
böyle yaparsan atmazlar abi. Sen şu an hangi kanal anın?
Adamlar kalp krizi geçirir.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi Victor'la gelip çok güzel tepkiler aldık. Çok güzel bir video olduğuna eminim. Umarım sizler de izlerken beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.